Emeğin marjinal ürünü. O zaman bu neye eşit olana kadar firma istihdama devam ediyor? İşçi çalıştırmaya devam ediyor. Emeğin maliyeti. O zaman emeğin maliyeti nedir? Nedir emeğin maliyeti?
Karına değil mi? Yani
Firma için emeğin maliyeti nedir? O işçiye ödediği ücret düzeyidir.
ücret. Ücret.
Ama hangi ücret düzeyi?
Maaş.
Unutmayın, reel ücret düzeyi. V bölü P ile gösterdiğimiz reel ücret düzeyi. Bakın buradaki V nominal ücret düzeyi. P ise fiyat düzeyi. Dolayısıyla unutmayın, bir değişkeni, bir nominal değişkeni fiyat düzeyini P'ye böldüğümüzde o bize neyi verir? O değişkenin reel değerini verir. Dolayısıyla V bölü P bizim için ne? Reel ücret düzeyini ifade ediyor. Dolayısıyla firma ilave emeğin marjinal ürününün maliyetine, yani reel ücrete eşit olduğu noktaya kadar ne yapar? İstihdama devam eder. Dolayısıyla bakın biz buradan yola çıkarak emek talep eğrisini çizmemiz mümkün. Hangi durumda? Dikey eksende reel ücret, yatay eksende ne varken? İstihdam düzeyi varken. Dolayısıyla emeğin marjinal ürünü nasıldı arkadaşlar MP ile? Azalan değil miydi? İlave istihdam edilen emeğin ortaya koyduğu ürün bir önceki işçilere göre daha az değil miydi? Dolayısıyla siz ilave işçi istihdam ettiğinizde o ilave işçi üretimi artıracak ama önceki işçilere göre ne yapacak? Daha az ürün ortaya koyacak. Dolayısıyla neymiş? Emeğin marjinal ürünü azalanmış. İşte klasikler diyor ki işte bu emeğin marjinal ürün eğrisi aynı zamanda LD ile gösterdiğimiz nedir? Emek talep eğrisidir diyor. Dolayısıyla bakın emek talep eğrisini elde ettik. Peki firma ne kadar işçi çalıştıracak? Neye göre verecekti bunun kararını? Ne demiştik? MPL'nin, emeğin marjinal ürününün reel ücrete eşit olduğu noktaya kadar. O zaman bir de neyi bilmemiz lazım? Ücret düzeyini de bilmemiz lazım. Varsayalım ki ücret düzeyi de şöyle V bölü P parantez içine alalım şöyle 0 olsun. Bizim için veri olsun. Ücret düzeyi firmanın işçilerine ödediği reel ücret düzeyinin V bölü P 0 olduğunu varsayalım. Dolayısıyla firma ne kadar, şöyle düz çizmeye çalışayım. Çok da düz olmadı. Firma dolayısıyla reel ücretin emeğin marjinal ürününe eşit olduğu noktaya kadar, yani şu E noktasına kadar ne yapacak?
Emek istihdamına devam edecek. Şöyle L0 ile göstereyim. Tamam. Dolayısıyla firmanın ne kadar emek istihdam edeceği konusundaki kararı neye göre veriyorduk? Tekrar söyleyelim. Emeğin marjinal ürünü reel ücrete eşit olduğu nokta. O da grafiğimizde hangi nokta? E noktası.
E nokta.
Dolayısıyla firma L0 düzeyine kadar, 0, L0 düzeyine kadar ne yapacak? İşçi alımını artıracak. L0'dan
Olmayacak.
sonra örneğin şöyle bir L1 düzeyi düşünün. Burada firma işçi çalıştıracak mı?
Hayır.
Niye? Çünkü bakın hemen yukarı doğru çıkın. Bakın işçinin MPL eğrisi <clears throat> işçinin ortaya koyduğu ürünü göstermiyor muydu? Bakın işçinin ortaya koyduğu ürün bu. Maliyeti ne? Ondan daha yüksek. Şu kadarlık bir ne var? <clears throat> Maliyet daha yüksek getiriden. Dolayısıyla firmanın karını maksimize edeceği düzey grafiğimizdeki E noktasına tekabül ediyor. Dolayısıyla biz klasik modelde şunu söylüyoruz. Emek talebi LD ile gösterdiğimiz emek talebi neyin bir fonksiyonudur? Reel ücret düzeyinin bir fonksiyonudur diyebiliriz. Peki. Bakın bu bireysel emek talep eğrisi. Peki klasik modelde toplam emek talep eğrisi nasıl elde edebiliriz? Bireysel emek talep eğrilerinin toplamı yatay bir şekilde toplanması bize toplam emek talep eğrisini verecektir. Peki şimdi gelelim emek arzına. Peki emeği arz edenler kimler?
Hane halkı.
Emeğini arz edenler işçiler.
Hane halkı.
Dolayısıyla işçiler ne kadar çalışacakları konusundaki kararı verirken neyi dikkat alacaklar veya hangi iki tercih arasında bulunacak işçiler? Bir, çalışma tercihi, diğer tarafta çalışmama tercihi. Ne diyoruz biz ona? Dinlenme veya boş zaman geçirme diyoruz. Dolayısıyla işçiler işte bu iki tercih arasında karar verecekler. Ne kadar çalışacakları kararını verecekler. Peki, dolayısıyla bu kararı verirken bireyler bu kararı verirken ücret oranlarındaki artışlar ne yapacak? Ücret oranlarındaki artışlar veya ücret oranının değişmesi bu kararın üzerinde etkili olacaktır. Örneğin eğer ücret oranı artarsa sizce işçiler daha fazla mı çalışmayı tercih ederler yoksa daha az çalışmayı mı tercih ederler?
Tabii ki daha fazla.
Burada karşımıza iki tür etki çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Biri ikame etkisi, diğeri gelir etkisi. Bakın ikame etkisi şunu yönlendiriyor işçileri. Ücret artışlarının kişiyi daha çok çalışmaya iteceğini söylüyor. Yani ücret artışı karşısında kişi eğer daha çok çalışmayı tercih ediyorsa bu bizi ikame etkisini gösteriyor. Gelir etkisi ise işçilerin ücret Çeşitli fiyat düzeylerinde firmaların ne kadar arz etmeyi istediklerini gösteriyordu. Fiyat nominal bir değişken olduğu için bu durumda ne yapacağız? Ücret oranında nominal, iş gücü piyasasında nominal cinsten gösterebiliriz. Ve şöyle bir emek arz eğrimiz vardı burada. Ve şöyle bir de emek talep eğrimiz vardı. Bu emek talep eğrisi aynı zamanda emeğin marjinal ürün eğrisi değil miydi? Ama bunu nominal cinsten göstermek için bunu fiyat düzeyiyle çarparız. Örneğin P1 gibi bir fiyat düzeyiyle çarparız ki nominal bir değişken haline getirelim. Emek arz eğrisi de örneğin P1 fiyat düzeyindeki bir emek arz eğrisi olarak karşımıza çıksın. Bakın bu emek arzı ile emek talebi nerede kesişiyor? Şu E1 noktasında kesişiyor. Biraz zor bunları yazmak. Dolayısıyla bakın bu emek E1 noktasında emek arzı emek talebine eşit. Bu da bize ekonominin tam istihdam düzeyini gösteriyor. Nominal ücret düzeyi burada V1 olsun. Peki biz iş gücü piyasasından yola çıkarak neyi elde ediyorduk arkadaşlar? İş gücü piyasasından yola çıkarak firmaların ne kadar üretim yapacaklarını bulmuyor muyduk? Dolayısıyla L yıldız kadar kişi çalıştığında bakın bu bize neyi gösterir? Üretim düzeyinin de Y yıldız olduğunu gösterir. Peki bu Y yıldız düzlemini P fiyat gelir düzlemine nasıl indirebiliriz? Bunun için de şöyle bir 45 derecelik bir yansıtma doğrusu kullanırız. Bu yansıtma doğrusu geliri gelire yansıtan bir doğrudur. Şöyle 45 derece çizmeye çalışayım. Orası 45 derece arkadaşlar. Bu geliri gelire yansıtıyor. Yazamadım, kalemimden sıkıntı yaşadım. Tamam. Niye bir yansıtma doğrusu kullandım? Çünkü bakın sol üstteki grafikte gelirimiz de dikey eksende değil mi? Sağ altta fiyat gelir düzleminde yatay eksende değil mi? Dolayısıyla dikey eksendeki bir değeri yatay eksene indirmek için bir yansıtma doğrusu kullandım.
Ve şuradaki sol üstteki geliri sağ alta indirgemiş oldum. Peki bakın başlangıçta fiyat düzeyi P1 demiştik. P1 ile Y1, Y yıldız nerede kesişiyor? Şu noktada kesişiyor. Toplam arz eğrisini elde ederken ikinci bir nokta daha bulabiliriz. Bunun için de ne yapmamız lazım? Ne diyordu toplam arz eğrisini elde ederken biz ne diyorduk? Çeşitli ücret düzeylerinde. Dolayısıyla pardon, çeşitli fiyat düzeylerinde. Dikey eksende fiyat vardı. Dolayısıyla fiyat düzeyini değiştirelim. Örneğin P2 olsun. Fiyat düzeyi P2'ye çıktığında bakın bu iş gücü piyasası nasıl etkiler? İş gücü piyasasında emek talep eğrisinin yukarı doğru kaymasına yol açar. Niye? Çünkü daha yüksek fiyat düzeyinde firmalar daha fazla mal üretmek isterler karlarını arttırmak için. Bunun yanında emek arz eğrisi ise tersine sola doğru kayar. Niye sola doğru kayar? Çünkü emeğini arz eden işçiler reel ücretleri, bakın V bölü P reel ücret değil miydi? Reel ücretleri azaldığı için P arttığından reel ücretleri düştüğü için bir kısım işçi çalışmaktan vazgeçer ve denge tekrar şu E2 noktasına gelir iş gücü piyasasında. Yine yazamadım. Bakın sadece değişen ne? Nominal ücret düzeyi, unutmayın. Üretim düzeyini yukarı geldiğimizde bir değişme var mı? Yine üretim düzeyi Y yıldız. Bunu yansıtma doğrusuyla fiyat gelir düzlemini taşıdığımızda bakın şöyle bir ikinci noktayı elde etmiş oluruz. Ve bu noktaları birleştirdiğimizde karşımıza arkadaşlar çok düzgün olmadı. Lütfen siz onları dikey çizin, düşey çizin. Karşımıza pozitif eğim, düşey bir toplam arz eğrisi çıkar. Dolayısıyla klasik modelde karşımıza çıkan toplam arz eğrisi budur. Toplam talep eğrisi de negatif eğimli olduğu için örneğin ekonomideki denge hasılat düzeyi klasik modele göre toplam arzın toplam talebe eşit oldu. Örneğin şöyle E1 gibi bir noktaya tekabül eder. Tamam. Bize ayrılan süre bu kadar dersimizde. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.